Gün geçmiyor ki motosiklet kullanıcıları problemler, kazalar yaşamasınlar. Geçtiğimiz günlerde İstanbul'da yaşadığımız bir olay sonrasında Allah'tan ki can kaybı yok ama büyük bir trafik kazası diyebilirim. Buyurun, kaza nasıl olmuş? İlk önce onu izleyin, sonrasında hep beraber yorum yapalım. Evet, kazayı hep beraber izledik. Bizi mutlu eden en büyük etkenlerden bir tanesi çarpılan motosikletteki arkadaşların hiçbir şekilde canlarına zarar gelmemiş olması ve hala hayatta oluyor olmaları. Biz motosiklet kullanan arkadaşlarımızı savunurken araç kullanan insanlar genelde hep bize şunu söylüyorlar. Sizde hiç hata yok mu? Sizde hiç hata yok mu? Sizde hiç hata yok mu diye sürekli bunu vurgulayarak konuşuyorlar. Fakat şöyle bir durum söz konusu. Biz her programımızda motosiklet kullanan arkadaşlarımızın hatalı olduğu gibi sizlerin de hatalı olduğunu dile getirmeye çalışıyoruz. Yani bizim var bir hatamız ama sizin de hatalarınız var. İşte videoda gördüğünüz gibi bu araç kullanıcısı en sağ şeritten bölünmüş bir yolun birleşmesi sonucunda şeridini değiştiriyor ve önde giden motosikletli arkadaşı görmüyor. Şimdi yolun karanlık olduğunu savunan bir kesim var. Görünmediğini savunan belirli bir kesim var. Reflektörlü yelek üzerinde yok denilen bir kesim var vesaire vesaire. Şimdi videoda gördüğünüz gibi ortam karanlık değil. Aydınlık bir ortam. Motosikletin plakası parlıyor. Bu motosikletin arkasında bir lambası var. Arkadaşımın üzerinde reflektörü mevcut. Hadi ki oldu ki üzerinde reflektör mevcut değil. Zaten biz bu araçları alırken bunun stop lambası, park lambası ve sinyalleri dahil olmak üzere satın alıyoruz ve bu şekilde de trafiğe çıkıyoruz. Çünkü biz bugüne kadar hep böyle görünür olduk. Reflektörlü yelek daha çok yakın zaman dilimi içerisinde yasaya giren bir mevzuat oldu. Kaldı ki reflektörlü yelekle alakalı da kafada çok fazla soru işaretleri var. Şimdi motosiklet kullanan, buradaki motosiklet kullanan arkadaşımızın ne suçu vardı, ne hatası vardı? Problem sizce nerede? Ya bu arkadaşın görülmemesi mümkün mü? Çarpana kadar hiçbir şekilde frene dahi dokunmuyor araç sürücüsü. Ve çarptıktan sonra frene dokunup yavaşlıyor ve duruyor. Bu arkadaş ne yapıyordu sizce? Yani cep telefonuyla mı oynuyordu? Yoksa uyuyor muydu? Yanında bir arkadaşı vardı, konuşuyor muydu? Arkasında bir müşterisi mi vardı? Muhtemel ihtimal taksiydi. Bir insan canı bu kadar ucuz olamaz. Düşünsenize, aynı şeyi motosiklet kullanan kişi yapıyor olsun. Yolda karşıdan karşıya geçen ve yaya geçidinin olduğu bir yolda, yaya geçidinin, yayanın hakkı olduğu bir yolda yaya geçidinden yayanın geçtiğini düşünün. Motosiklet kullanıcısının da yola bakmadığını, cep telefonuyla ilgilendiğini düşünün ve yayaya çarptığını düşünün. Yani aynı şey, değişen hiçbir şey yok. Oradaki de bir can, buradaki de bir can. Ama bizde dikkat denilen şey maalesef Belirli noktalarda artık kayboluyor. Nedenini sebebini ben artık sorgulayamaz oldum. Araç kullanıcıları gerek motosiklet kullanıcıları bu konularda daha da hassas olmalı. Daha dikkat etmeliyiz. İnsan canı yani bir saniyeden, bir dakikadan ya da sizin konuşacağınız araç içerisinde yapacağınız muhabbetten daha değersiz olamaz. Mümkün değil yani. Lütfen yani ben rica ediyorum. Allah korusun ki motosikleti kullanan ve arkasındaki artçı diye arkasında bulunan arkadaşımızın Arkadaşlarımızın canlarına bir şey olmadı. Allah'tan ki zarar görmediler. Hayattalar ve yaşıyorlar. Ama bunun gibi kazalara karışan ve hala hakkını arayan yüzlerce motosiklet kullanan arkadaşlarımız var.